Rize'de Çayeli'ndeyiz. Beyhan Hanım'ın ve kızlarının misafiriyiz efendim. Sobayı yaktık. Kolkoti sarması yapacağız.
Evet, bugün karalahanadan, yöremize ait karalahanadan kolkoti sarması, yani kolkoti mısırın ince öğütülmüş halidir. Yani tam ince olarak değil, en incesinden muhlama yaparız. Onun bir üstünden sarma yaparız. Şimdi onu yap.
Etli mısırlı lahana sarması.
Korkoti.
Lazların deyimiyle korkoti.
Korkoti, korkoti sarması, karalahana, korkoti karalahana sarması diye geçer. Malzememiz önce lahanamız, karalahana, evet.
Beyaz lahanayla da olur mu?
Vallahi normalde denedim ben, oluyor.
Olur.
Olabiliyor, damak zevkine kalmış ama bizim burada lahanaya alıştığımız için bizim kara lahana olur.
Kara lahana olur.
Şimdi öncelikle lahanalarımızı seçip temizledik, yıkadık. Ben şimdi kızlara vereyim bunu. Kaynamış suda bir haşlayalım.
Hemen.
Ee, kapağını da kapatalım kızım.
Evet, bir taraftan lahana haşlanırken
Ee, onlar e, lahanamız haşlanırken ben şimdi etimizi, dana eti ama tabii kuzuyu sevene göre kuzu eti de olabilir.
ama Rize'de kanet kullanılır.
Yani genelde, yani genelde dana biz kendimiz hani yetiştirdiğimiz için de.
Bir de kavurması da meşhurdur aynı zamanda buranın.
Evet, evet. Bunu şimdi satır kıyma olarak, yani böyle parça etten. Hani
Rize'nin eti de lezzetlidir, sütü de, tereyağı da.
eti, sütü, peyniri, çayı, yani bunu şimdi deneyeceğiz. Tekrar size de deneteceğiz. Yani bize göre lezzetlidir.
Evet, her geldiğimde kilo alıyorum.
E, olsun, gidince verirsiniz. Spora gidersiniz.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Şimdi malzemelerimiz etimiz, maydanoz, azıcık pirinç kullanabiliyoruz. İsteyen kullanabilir, isteyen kullanamaz ama biz kullanıyoruz. Niye? Kolkoti biraz kalın malzeme olduğu için hani birbirine tutmasını e, daha iyi sağlıyor. Tereyağımız, pul biber, azıcık salça, tuzumuz, soğanımız, domatesimiz. Salçayı çok fazla kullanmayız.
Domates salçası mı biber mi?
Domates salçası ama maydanozumuz, evet.
Domates salçası, maydanoz. Kolkoti dediğimiz dövülmüş mısır. Kırılmış mısır.
Yani evet, şimdi ben etimi doğramakla başladım.
Çok küçük doğruyoruz, aynı kıyma gibi, satır kıyması gibi.
Satır kıyması gibi olacak. Hani çok da in, hepten de ince olmuyor. Ben mesela eldiven kullanmayı çok sevmem. El lezzeti dediğim bir şey var. Ben eldivenle lezzetli yemek yapamıyorum.
Eliniz tadı geçecek.
Eldiven, yani bana göre öyle.
Bana göre de öyle.
Yani onun için eldiveni kullanamıyorum ben, onu belirteyim burada.
Lokantada değiliz, restoranda değiliz, ev yemeği yapıyoruz.
Etimi doğradım. Şimdi soğanımı alıyorum.
Kuru soğanı da yine ince ince doğrayacağız.
Soğan, evet evet.
Soğanları da ince ince doğradık.
İşte şöyle satır gibi.
Maydanozları da ince ince doğruyoruz.
Evet, bunlar da yine bizim kendi bahçemizden.
Bahçenizin maydanozu.
Evet, bahçemizin maydanozu.
Vallahi çok şanslısınız. Havanız güzel, doğal yaşıyorsunuz. Manzaranız güzel.
Şimdi e, domatesimi
Bravo.
ince ince kabuğunu soyuyoruz.
Kabuğu soyulmuş.
Evet, ince ince domateslerimizi doğruyoruz. Rende yapmıyoruz. Çünkü bu sarmanın özelliği her şeyinin diri, yani parça parça, evet.
İçe gelmesi.
Yani satır kıyma olduğu için, kolkoti de olduğu için minik minik değil, ağza gelebilecek şekilde olması önemli.
Tabii. Domatesimizi ekliyoruz.
Domatesimizi de ekledim. Şimdi etten sonra ana maddemiz olan kolkoti.
Mısır
Evet, mısırın yarması kolkoti.
ekliyoruz.
Döktük.
Onu ısıdınız mı?
Korkotiyi akşamdan ıslatmanız gerekiyor. Acele yapmamız gerekti. O zaman kaynamış suyun içinde bir beş on dakika beklettiğimiz zaman da yine aynı kıvamı alabiliyor.
Evet. Yumuşaması lazım.
Yumuşaması lazım, evet. Ki içini pişirirken bu üç dört saatte pişer.
Evet, geç pişer.
Kısık ateşte dört saati bulur yani bu kolkoti sarmasını. Şimdi pirincimi ekliyorum. Salça, pul biber, karabiber.
Baharatlarımızı ekledik.
Ee, sadece karabiber ve baharat olarak pul biber, yani başka bir şey kullanılmıyor burada.
Tamam.
Tuzunu da dediğim gibi bir ölçüsü yoktur. Ee, herkesin damak zevkine kullandığı kadar veya miktarına kadar artık o kendilerine kalmış.
Tamam. Ve tereyağı.
Yani ondan sonra tereyağımız bol olacak.
Oo.
Yani bunu yediren e, tereyağımızdır diyebilirim.
Altın dokunuş.
En son tereyağımızı da kattık.
Tereyağı bol. Karadeniz'de tereyağdan korkulmaz.
Bizde tereyağı yani mümkün değil. Yani korkmazlar yani. <laughs> Şimdi muhlama yaparız. Üzerinde yağ olmadığı zaman o muhlama muhlama değildir yani.
Oo.
Bol yağ olacak. Yani muhlama görünmeden yağ gözükmesi lazım.
Kilonuz da yok.
Şimdi yoğurma şeyine geçiyoruz.
Bol malzemeli, bol tereyağlı, etli.
Evet. Bol tereyağlı, bol etli, bol e, kemikli. Dibine de sardığımız zaman tavaya pişerken e, kemikli döşeyeceğiz altına.
Oo. Çok lezzetli bir iç oldu.
Şimdi iç e, harcımız hazır.
Hazır.
Ben şimdi sarmamın lahanasını bakacağım pişti mi?
Evet, lahana haşladık mı kızlar?
Evet, koymuştuk, bir bakın kızlar.
Evet, artık lahanalarımızı sarmaya geçebiliriz. Lahanalarımız haşlandı.
Lahanayı haşladık. Şu an soğumasını bekledik biraz. Sarmasına başlayabiliriz.
Güveçte.
Güveçte sarıyorum, evet.
Oo.
Yani sarma güveçte bana göre çok lezzetli oluyor. Önce sobanın üstüne kuzuna da bir kaynıyor. Ondan sonra fırına atıyoruz ve fırında kendisini çekiyor.
Oh.
Kolkoti sarması pişmeye ve yemeye hazır. Şimdi başlayalım.
Altına et koyuyoruz.
Altına kemiklerimizi az evvel de söylediğim gibi baştan e, böyle kemiklerimizi koyuyoruz.
Kemikli et. Oo.
Ondan sonra şöyle kenara alıp Lahanamızı, sarmamızı sarmaya şimdi başlayalım.
El birliğiyle sarıyoruz.
Evet, kızlarla beraber şimdi biz bunu, lahanalarımız büyük olduğu için elimizde bölüyoruz.
Elimizle bölüyoruz.
Şimdi kolkoti sarması, daha doğrusu Rize sarması, yani bizim bu bölgede sarılan sarma çok ince böyle kalem gibi sarılmaz. Yaprak sarması gibi değildir. Parça etli ve satır kıyma olduğu için daha da büyük sarılır. Yani şu an biz yine biraz daha edeplisi kibar sarıyoruz.
Kibar sayıyoruz.
Evet, normalde orijinalinde çok büyüktür, yani bayağı bir doyurucudur, böyle şey derler hatta bizde bir taneden bir adam doyması gerekiyor. <laughs> Evet, yani şöyle diyeyim, yani şöyle şu kadar falan konur.
Oo. Hey maşallah.
Yani bu bile bazen yeterli gelmez, kişiye göre değişebiliyor, ele göre. Ama yani şöyle,
Oo.
yani bundan daha da büyüğü de olabilir. Yani en şeyi bu.
Orijinali bu.
Orijinali bu. Yani bu ve bunun bir üstü de olabiliyor.
Evet.
Yani biz şimdi biraz daha edepli sarıyoruz. <laughs>
Evet, kolkoti sarmalarımızla güvecimizi doldurduk.
Evet, şimdi son birkaç, bir iki tane daha güvezimiz doldu.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İnşallah şimdi sarmamız hazır.
Üzerine su ekleyeceğiz mi?
Tabii ki yağ ve tereyağı ve su yine gelecek buna.
Güvecimizi sobanın üzerine aldık.
Şimdi güveci sobanın üzerine koydum. Ee, tereyağımı parça parça eritmeden
İçi de tereyağlı, dışı da tereyağlı. Beyhan Hanım bol tereyağını koydu. Tereyağı da tabii kendi tereyağları. Hemen çaydanlığımızdan
muhakkak kuzuna yandığı zaman sobanın üzerinde çaydanlık, güğüm, sıcak suyumuz muhakkak.
olur. Hemen sıcak su ekliyoruz.
Yani evet, sıcak suyumuzu koyduk. Çok üzerine geçecek şekilde şöyle.
Üzerine bir kapak kapatıyoruz.
Üzerine bir tabak koyuyoruz kabarmaması için yukarı.
Tamam.
Ondan sonra da kendi kapağını kapatıp pişmesini bekliyoruz şimdi. Yani bu kolkoti sarması kolay pişmez.
Kolay pişmez.
Yani kaynamaya geçtikten sonra altı kısılarak üç saati bulur.
üç saat pişecek.
Evet. Yani ancak pişiyor kolkoti. üç saatten yani böyle çok çok yüksek ateşte piştiği zaman kolkoti pişmiyor içinde.
Mısır geç pişiyor. Tabii. Beyhan Hanım ve kızlarıyla beraber sardığımız korkotilerimiz artık pişti mi?
Ee, kolkoti sarmamız şimdi kaynadı. Sobanın üstünde olan bölümü pişti. Şimdi fırına atıp bir, bir saat kadar da fırında çek, e, özleşmesini bekleyip tadacağız.
Ve artık merakla beklediğimiz kolkoti sarmalarımız pişti.
Pişti. Şimdi sofraya geliyor.
Beyhan abla. Hadi inşallah biz de piştik onunla beraber. Evet, geliyor, geliyor, geliyor.
Ellerinize sağlık, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Vay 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 vay.
Evet, büyük sarmalarımız. Büyük büyük, kalem gibi değil.
Evet. Böyle olur efendim Karadeniz'de, Rize'de lahana sarması, hem de etli mısırlı.
Etli, korkotili ve soğan içinde. Büyük büyük doğranacak, öyle minik minik değil.
Minik minik olmaz.
Evet.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Tadına bakıyorum izninizle. Bakalım nasıl olmuş. Beyhan abla buyurun oturun. Oo, elinize sağlık.
Afiyet olsun. Bir peçete.
Hmm.
Yani gerçekten olmuş mu bilmiyorum. Damak zevkinize uygun mudur?
Hmm. Damak çatlatır bu. Elinize sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun. O zaman herkesi bekliyoruz biz.
Herkesi bekliyoruz.
Kolkoti sarmasını yemeye.
Tarifini de verdik. Eğer yapabilirseniz deneyin. Ama en doğalı burada yenir. Şu manzarada, şu ortamda. Dünyanın tadı devam edecek. Bu güzel dolma yedikten sonra. Hmm.